D K A B Akademi'den herkese merhaba. Bugün Din ve Hayat Ünitesi ile karşınızdayız. Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi sekizinci sınıf L G S konularının üçüncü ünitesindeyiz. Din ve Hayat Ünitesi. Bu ünitede neler olacak? Bu ünitede din, birey, toplum, din kavramının tanımına bakacağız. Din birey ilişkisine bakacağız. Din toplum ilişkisine bakacağız. Dinin e, boyutlarına bakacağız. Dinin temel gayesi olan canın korunması, aklın korunması, malın korunması, neslin korunması, dinin korunmasına bakacağız. Bir peygamber tanıyorum konusu olan Hazreti Yusuf, biliyorsunuz her ünitenin sonunda bir peygamber var. Bu ünitenin sonunda da Hazreti Yusuf Aleyhisselam tanıyacağız ve bir sure, yani Asr suresini tanımlayarak, tanıyarak üniteyi e, sonlandıracağız. Örnek sorularımız olacak yine. Hemen hiç vakit kaybetmeden e, üçüncü üniteye başlıyorum. Dediğim gibi önce din kavramıyla başlayacağız. Ardından din birey ilişkisi, din toplum ilişkisi, dinin temel gayesi şeklinde devam edeceğiz. Ee, öncelikle din e, kavramına baktığımızda arkadaşlar, din e, kavramının sözcük anlamı e, kanun, hesap, hüküm, ceza, ödüllendirme, saygı, itaat, teslimiyet gibi anlamlara geliyor arkadaşlar. Terim olarak ise Allah'ın peygamberleri aracılığıyla gönderdiği ve akıl sahiplerini dünya ve ahirette mutlu etmek için kendi hür iradeleriyle en iyi, en doğru ve en güzele yönlendiren ilahi kurallar bütününe biz ne diyoruz? Din diyoruz. Ee, ve e, bu tanımı ezberlemek zorunda mıyız? Bu tanımı ezberlemek zorunda mıyız? Hayır, ezberlemek zorunda değilsiniz. Çünkü siz bu tanımı daha önce arkadaşlar, ee, yani yıllar önceki yıllardan, önceki yıllardaki bilgilerinizden biliyorsunuz. Nasıl biliyorsunuz? Şu şekilde biliyorsunuz arkadaşlar. Bakın, e, kendine soru soruyorsun. Kendine soru soruyorsun. Diyorsun ki ben hangi dindenim? Yani ben neye inanıyorum? Bir dine inanıyorum. Peki bu dini kim gönderdi? Allah gönderdi. Kime gönderdi? İnsanlara. Nasıl gönderdi? Vahiy ve peygamber ile. Neden gönderdi? Yani niçin gönderdi? İnsanların hem ahirette hem de dünyada mutlu olması için. Bakın o zaman ne diyoruz? O zaman ne diyoruz? Din Allah tarafından insanlara vahiy ve peygamber aracılığıyla insanların hem ahiret hem de dünyada mutlu olması için gönderilmiştir. Bakın fark ettiysen sen zaten bunları daha önceki yıllardaki bilgilerinden dolayı biliyorsun. Hani e, şu soruların cevabını biliyorsun. Sana ben dini kim gönderdi dediğimde sen Allah gönderdi diyebilirsin. Kime gönderdi dediğimde insanlara gönderdi diyebilirsin. Nasıl gönderdi dediğimde peygamber ve vahiy aracılığıyla diyebiliyorsun. Niçin gönderdi dediğim zaman da işte Allah insanlara emir ve yasaklarını bildirdi, bu e, bundan dolayı gönderdi diyorsun. Veya işte insanların iyiyi kötüyü birbirinden ayırt edebilmesi için gönderdi diyebiliyorsun. Dolayısıyla bu tanımı ezberlemeye gerek yok arkadaşlar. Sadece şunu diyeceksin.
Din bana Allah tarafından gönderilen, vahiy ve peygamber aracılığıyla bana ulaşan ve benim dünya ve ahirette mutlu olabilmemi sağlayan dini, daha doğrusu ilahi kurallardır diyorsun. O zaman tekrar bir tanımlayalım. Din, Allah tarafından insanlara vahiy ve peygamberler aracılığıyla insanların hem ahirette hem de dünyada mutlu olması için gönderilen ilahi kurallar bütünüdür. Bitti mi? Peki bu dinin kelime anlamları var. O zaman soruyorsun, diyorsun ki bu dinde ne vardır? Diyorsun ki bir, bu dinde bazı kurallar vardır. Ee, bu dinde bazı kurallar vardır diyorsun. Başka ne vardır? Bir hesap günü var diyorsun. Ben öldükten sonra hesaba çekileceğim. Ödül ve cezaya maruz kalacağım. Yani cennet ya da cehennem. E benim bu dine, bu dindeki kurallara itaat etmem gerekiyor. Kabul etmem gerekiyor. Bu dinin ibadetler için yolları var, yöntemleri var, usulleri var. Bak bunların hiçbirini ezber, ezberlemene gerek kalmadan mantığını oturtuyorsun. Nasıl oturtuyorsun? Diyorsun ki benim inandığım dinde bazı kurallar var. Ben e, inandığım dine göre hesaba çekileceğim. Bak kelime anlamları, bak kurallar, hesap günü. Hesaba çekildikten sonra ödül ve cezayla karşılaşacağım. Ve bu ödül ve cezaya itaat etmem gerekiyor, kabul etmem gerekiyor. Ve aynı zamanda bu dinde ibadetler var ve ibadetlerimi yerine getirebilmem için bu ibadetlerin yöntemleri, usulleri var. Gördün mü? Bak şu tanımı hiçbir şekilde ezberlemene gerek kalmadı. Dolayısıyla e, son kez tekrar edecek olursak din Allah tarafından insanlara vahiy ve peygamberler aracılığıyla insanların hem ahiret hem de dünyada mutlu olması için gönderilen kural, hesap günü, ödül, ceza, itaat, kabul, hüküm, kanun, yol, yöntem, usul gibi anlamlara gelen ilahi kurallar bütünüdür. Bitti. Bu kadar. Devam edelim. Şöyle ekranı temizleyelim. Bu biraz önceki yaptığımız tanımda hangi hususlar yer alıyor? Şu hususlar yer alıyor arkadaşlar. Din Allah tarafından gönderilmiştir. Başka bir ifadeyle dinin kaynağı Allah'tır. Din Allah'ın insanlar arasından seçtiği peygamberler aracılığıyla gönderilmiştir dedik. Dinin temel amacı Allah'ın hoşnutluğunu kazanarak insan dünya ve ahirette mutlu kılmaktır dedik. Bunun dışında din baskıyla kabul ettirilemez. İnsan kendi e, hür iradesiyle dini kabul etmesi gerekir. Ve aynı zamanda Allahü Teala bize akıl ve irade vermiştir. Ve dolayısıyla bize akıl ve irade verdiği için biz e, iyiyi kötüden ayırt edebilecek yetiye de sahibiz. Dinin emir ve yasaklarından da haberdarız. Artık inanıp inanmamak, bunları kabul edip etmemek kime kalmıştır? İnsana kalmıştır. İnsan ister kabul eder, ister kabul etmez. Dolayısıyla akıl ve irade sahibi olan tüm insanlar e, yaptıklarından sorumludur ve hesaba çekilecektir. Fakat akıl ve irade ile ilgili eksiklik yaşayan, mesela akıl hastası olan veya işte e, iradesini ve aklını tam olarak kullanamayan insanlar sorumluluk sahibi değil arkadaşlar. Bu tür kişilerin hesabını sadece Allah biliyor. Biz bilmiyoruz ama akıl ve iradesi olan insanların tamamının yaptıklarından sorumlu olacağını biliyoruz.
Ee, bunun dışında din insanın Allah, tabiat ve diğer insanlarla ilişkisini düzenliyor. Ee, bak en önemli yere geliyoruz. En önemli yere geliyoruz. En önemli yer din duygusu insanın doğuştan getirdiği fıtrata dayalı bir duygudur. Ne demek fıtrata dayalı? Ne demek fıtrata dayalı? Fıtrata dayalı şu demek arkadaşlar. Bir yüce güce inanmak ya da bir varlığa tapmak ya da bir tanrıya inanma duygusu. Bunların e, tamamı Allah tarafından insanın içine konulmuş şeyler arkadaşlar. Yani Allah bütün e, insanları yaratırken o insanların içine bir duygu koymuş. Bu duygu da bir yüce güce inanma isteği, e, bir varlığa tapma eğilimi, e, bir tanrıya inanma isteği. Bu isteği insanın içine Allah koymuştur arkadaşlar. Ve bunun dışında din olgusu, din olgusu evrensel bir olgu arkadaşlar. Yani tüm insanlığa hitap eden bir gerçeklik. Ama buna inanıp inanmamak, bunları kabul edip etmemek kime kalmıştır? İnsanın aklına ve iradesine kalmış bir şeydir. Devam edelim. Din birey arasındaki ilişki. Ee, bakın öncelikle birey kavramını tanımlayalım. Birey inanç, duygu ve düşüncesiyle kendisini başkalarından ayıran, kendine özgü nitelikleri ve kimliği olan insanlardır. Yani bir, bir kişiye biz birey diyoruz arkadaşlar. Toplumdaki bir ferde bir kişiye birey diyoruz. Bunların yani bireylerin bir araya getirdiği gruba da ne diyoruz? Toplum diyoruz. Peki bu bireyin yani insanın e, maddi ihtiyaçları var mı? Yani mesela barınma, giyinme, yemek yeme, işte e, ne bileyim seyahat etme gibi maddi ihtiyaçları var mı? Var. Maddi ihtiyaçları olduğu gibi manevi ihtiyaçları da var. Bu manevi ihtiyaçlarından bir tanesi de din arkadaşlar. Din. Bu e, mesela bir şeye inanma, güven duyma, ümit etme, huzur bulma, sonsuzluk, sığınma, korkudan e, korunma yani kork e, nasıl diyelim e, korkmama diyelim yani cesaret diyelim. E, bu duyguları bize sağlayan şey din arkadaşlar. Yani insanın inanma, güven duyma, ümit etme, huzur bulma, sonsuzluk, sığınma gibi, cesaret gibi e, duygularını, ihtiyaçlarını karşılayan şey din arkadaşlar. Din sayesinde insan bu duygularını karşılıyor. Bunun dışında din insanın anlam arayışına yardım ediyor. Mesela niçin yaratıldım? Bu dünyanın amacı ne? Öldükten sonra ne olacak? Nasıl bir e, hayat beni bekliyor? Bu gibi sorulara e, ya da sonsuzluk denen bir şey var mı? E, bunların cevabını bize kim veriyor? Din veriyor arkadaşlar. Bunun dışında ahiret inancı sorumluluk şuuruyla kişinin ahlaki gelişimine katkıda bulunuyor ki dinsiz olan yani nasıl desem e, dini inançları zayıf olan diyelim ya da din duygusundan yoksun olan in, toplumların ahlak duygusunun biz zayıf olduğunu görüyoruz. E, ve ahlakın artık göreceli bir kavram haline geldiğini görüyoruz bu toplumlarda. Ama din duygusunun e, yapısal olarak daha sağlam olduğu toplumlarda ahlaki e, durumun daha da e, yüksek, daha iyi durumda olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla dinle ahlakın birbiriyle doğrudan bir ilişkisi var arkadaşlar. E, bunu da burada ifade etmiş olalım. Devam edelim. E, din ile birey arasındaki ilişki. Bakın biraz önce söyledik ya biz. E, insanın bazı ihtiyaçları vardır ve insan e, bu ihtiyaçlarını din sayesinde e, karşılar dedik. Ve aynı zamanda insandaki inanma ihtiyacı fıtridir dedik. Yani fıtri ne demek arkadaşlar? Fıtrattan geliyor demek. Yani doğuştan demek. Bir yüce güce, bir varlığa, bir tanrıya inanma isteği ni insanın içine Allah koymuştur dedik ve inanmak, e, bir yüce güce tapmak, e, Allah'ın varlığına ve birliğine güvenmek, inanmak, bunlar doğuştan gelen ihtiyaçlardır ve bu e, doğuştan gelen bu duyguyu insanın içine Allah koymuştur. Yani fıtridir. İnsandaki inanma ihtiyacı doğuştandır, fıtridir arkadaşlar. Bunu da bakın altını çizmiş olalım. Devam edelim. E, bunun dışında din bireyin yaşamına anlam katar arkadaşlar. İnancı sayesinde insan neye, nasıl, ne kadar değer vereceğini bilir. Ve e, ahiret inancıyla insanın ölümsüzlük isteğine de cevap verilir ve ölümün bir son olmadığı ve ölüm sonrasında da hayatın devam ettiğini bize din haber verir ve insan bu sayede sonsuzluk duygusunu hisseder arkadaşlar. Yani son o ölümün bir son olmadığını hissederek hayata daha çok sarılır ve e, hayatta nasıl desem daha ahlaklı yaşamaya kendisini iletir ki e, çünkü ölümden sonra bir hayat var. Onu bekleyen bir hayat var. Dolayısıyla ölümden sonraki hayatının da daha iyi olabilmesi için bu dünyadaki davranışlarına daha çok dikkat eder din sayesinde. E, ve bunun dışında Allah ve ahiret inancı bütün olumsuzluklara karşı insana dayanma gücü verir arkadaşlar. İnsana motivasyon, kondisyon, dayanma gücü verir bu din duygusu insana. Devam edelim. Evet, bir diğer konumuz da dinle toplum arasındaki ilişki. Biraz önce dedik ki toplumun en küçük ferdine birey denir. Yani birey duygu ve düşünce olarak kendisini diğer insanlardan ayıran toplumun en küçük yapı taşı demiştik. Ve bütün insanlar bir araya gelerek, yani bütün bireyler bir araya gelerek ne oluş, neyi oluşturuyordu? Toplumu oluşturuyordu. İşte bireylerden oluşan ve kendine özgü bir yapısı olan, aralarında sosyal ilişkiyle ortak bir kültürü bulunan insan toplumuna biz ne diyoruz? Toplum diyoruz arkadaşlar. Ve nasıl ki e, bir birey dini yaşıyorsa ve toplum da bireyleri getiren, bireylerin bir araya getirdiği bir grupsa, işte din de toplumun içinde yaşanıyor. Dolayısıyla toplum olmayınca e, din e, ne yapılmaz arkadaşlar? Bireysel olarak çok da yaşanmaz. Niye yaşanmaz? Çünkü e, toplumunla beraber biz ne yapıyoruz? Paylaşma, yardımlaşma, merhamet, sevgi, saygı gibi e, dinin öngördüğü değerleri e, yaşamaya çalışıyoruz. Ancak toplumun olmadığını düşünün. Paylaşma denilen bir şey olamaz. Yardımlaşma denilen bir şey olamaz. Merhamet, sevgi, saygı bunlar olamaz. Çünkü niye? Birey, sadece bir kişiden bahsediyoruz. Bir kişinin her şeye inanmasından veya işte e, bir yüce güce inanmasından bahsediyoruz. Birey, sadece bireyin olduğu bir dünyada din yaşanamaz. Ancak Toplumun olduğu bir e, dünya düşünün. Yani bireylerin bir oluşturduğu bir grubu düşünün. İşte burada dinin öngördüğü değerler yaşanabilir. Paylaşma, yardımlaşma, merhamet, sevgi, saygı gibi değerler ne yapabilir? Yaşanılabilir. Bunun dışında dinin topluma etkileri var arkadaşlar. Mesela bunlardan birincisi, toplumun oluşturduğu kültürel ortamda bir arada yaşamak için gerekli ilkeleri din öğütler. Yani bir arada yaşamanın e, kurallarını bize din öğretiyor arkadaşlar. Bir arada daha mutlu, daha huzurlu, daha güvenli, daha barışçıl nasıl yaşanır? Bunun cevabını bize din veriyor. Bunun dışında ahlaki değer ve sorumluluğa dayanan bir toplum düzeni oluşturuyor din e, arkadaşlar. Yani zaten İslam dininin temel amacı da bu arkadaşlar. Doğru bilgiye, ahlaki değer ve sorumluluğa dayanan ahlaki bir düzen, yani barışçıl bir toplum toplum din sayesinde oluşturuluyor. Bunun dışında e, toplumda birlik, bütünlük ve beraberlik e, şuurunu, bu bilinci oluşturan birlik ve beraberlik bilincini biz din sayesinde e, sağlıyoruz arkadaşlar. Din bize ne yapıyor? Bir, e, bir arada yaşamanın kurallarını öğretiyor. İki, e, doğru bilgiye, ahlaki değer ve sorumluluğa dayanan bir toplum düzeni oluşturuyor. Üç, e, toplumdaki birlik ve bütünlük şuurunun oluşmasına katkı sağlıyor. Devam edelim. E, evet, devam ediyoruz. Bunun dışında din arkadaşlar adalet, yardımlaşma, dayanışma, akraba ve komşularla iyi ilişkiler içinde olmak gibi tavsiyeleriyle toplumları da iyiye ve güzele yöne, yönetiyor. Yani yöneltiyor. Ee, biraz önce de dedik ya, din birlikte yaşamanın, e, toplu halde yaşamanın, güvenli ve barışçıl içinde yaşamanın kurallarını bize ne yapar dedik? Öğretir dedik. Ki e, dinin emir ve yasaklarına uyulduğunda bir toplumun ne kadar düzenli ve ahlaklı olduğu aslında e, çokça görülmüştür. Ama bu sonuçta beşeriz, şaşarız, insanoğlu bazen yanlış e, yollarda yollara sapabiliyor, hata yapabiliyor. E, fakat biz şunu biliyoruz, din sayesinde toplum daha barışçıl, daha güvenli ve daha huzurlu bir e, hale geliyor diyoruz. Devam edelim. Din birey ve topluma e, ne katkı sağlar? Bakın, insanın bireysel ve toplumsal hayatını kendi yararına olacak şekilde düzenler. Yani bizim hem bireysel hayatımızı hem de toplumsal hayatımızı ne yapıyor? Din düzenliyor arkadaşlar. Dua, namaz, oruç, hac gibi ibadetlerle yaşadığı din tecrübeler insandaki güven, güvenme duygusunu pekiştiriyor. Yani bir varlığa sığınma ve bağlanma ihtiyacını insan din sayesinde gideriyor demiştik. Ve aynı zamanda insanlar e, birlik ve beraberliği din sayesinde sağlıyor demiştik. Ve bir de burada hatırlamamız gereken bir kavram var arkadaşlar. Sıla-i Rahim kavramı. Bakın, Sıla-i Rahim kavramı sayesinde, yani din sayesinde aslında biz sıla-i rahim yapıyoruz din sayesinde.
Sıla-i Rahim nedir arkadaşlar? Akraba ziyareti, akrabalık bağlarını sıkı tutmak ve e, kendi akrabalarımıza önem vermek, değer vermek, akrabalarımızın kuyusunu kazmamak, onların arkasından iş çevirmemek. Biz din sayesinde arkadaşlar bu duyguları ne yapıyoruz? Yaşıyoruz ve bunları din sayesinde sağlıyoruz arkadaşlar. Sıla-i Rahim kavramını unutmuyoruz. Sıla-i Rahim kavramı akraba ziyareti, akrabalık bağlarını sıkı tutmak gibi anlamlara geliyor. Evet, bunun dışında e, dedik ki e, dinin e, sağlam, güvenilir bir toplum oluşturması açısından önemi var dedik. E, bunun dışında birlik ve beraberliğe katkı sağlıyor dedik. Toplumumuzun ayakta kalmasına ve sağlam bir şekilde devam etmesinde dinin büyük bir rolü vardır dedik. Bunları söyledik. Aynı şeyleri tekrar etmeye gerek yok. Dinin dört temel boyutu. E, bunu daha sonraki videoda ele alalım arkadaşlar. Çünkü geniş bir konu, önemli bir konu. E, biz buraya kadar ne yaptık? Şöyle bir özetleyecek olursak, şöyle bir özetleyecek olursak arkadaşlar, şöyle bir geriye doğru gidelim. Nelere baktık bir bakalım. E, din birey, yani dinin tanımına bakmışız, dinin kelime anlamına bakmışız. E, bu tanımı ezberlemeye gerek yok demişiz. Çünkü İslam dini Allah tarafından insanlara vahiy ve peygamberler aracılığıyla insanların hem dünyada ve hem ahirette mutlu olması için gönderilen ilahi kurallar bütündür demiştik. E, tanımda hususta yer alan e, şeylere yer vermiştik. Din ile birey arasındaki ilişkiye değinmiştik. Din ile birey arasındaki ilişki, din ile birey arasındaki din toplum ilişkisine değindik ve konuyu sonlandırdık. Dinin dört temel boyutuyla devam edeceğiz arkadaşlar. Takipte kalın.